Bugün FC25'te draft yapıyoruz ama her forma numarasından sadece bir oyuncu alabiliriz. Hemen de kaptanlarımızla başlayalım. Evet, şimdi hiçbir fikrim yok kim ne giyiyor. Hepsine tek tek bakacağım, üstlerine yazacağım artık. Evet, ilk seçime özel de söyleyeyim kim ne giyiyor. Brandt 10 numara giyiyormuş mesela. Marek Hamšík zaten meşhur 17 numara giyiyor. Jude Bellingham şu an Real'de 5 giyiyor. Yani son giydikleri formaya bakıyorum aslında burada. Kalan 2'yi almak istemiyorum zaten. Benim kafamda netleşti durum. Ya burada 1'den 11'e kadar olan sayılar bayağı sık kullanılan sayılar. O yüzden onları şimdiden harcamamaya çalışacağım. Ama 17 çok da giyilmiyor benim bildiğime göre. O yüzden diyorum ki kaptan da Hamšík'e gidelim. Evet, şimdi santrafor seçimimiz önemli olacak. Yani tahminim santraforların çoğu zaten 9 giyiyordur. Ama bakalım, göreceğiz. Buradan bir ya Mbappe ya Ronaldo atsa çok güzel olur da abi bunlar ne ya? Yani burada en giyilmeyen numara hangisiyse onu alacağım gençler. Direkt üstlerine yazayım tek tek. Yani iğrenç geldi seçim çünkü hepsi çok kullanılan sayıları giyiyor. 11 giyiyormuş Alsalem. En az kullanılan o gibi. Diğerleri 9, 9, 6, 7 giyiyor. Yani onları asla almamamız lazım. 11'e eleyebiliriz ama. Üzülerek yani Alsalem'i alıyorum buradan. Ha bu arada hangi forma numaralarını kullandığımızı en tepeye de koyuyorum bak şu an. Bence baya kötü başladık. Sağ orta bizi yanıltmaz bence. Yanılttı. Evet, benim mesai başlar. Hepsine tek tek bakacağım yine. Ha bu arada hero'lar ve ikonlarda da son giydikleri forma numarasına bakacağım. Şimdi Giuli bak kariyeri boyunca 10 giymiş, 11 giymiş, 8, 14, 7, 19 her şeyi giymiş ama 19'da emekli olmuş. O yüzden Giuli'yi 19 sayacağım yani. Bitirdiği, bıraktığı forma numarasını sayacağım. Evet, sırayla da söyleyeyim kimin ne giydiğini. Giuli'ye 19 dedik zaten. Mahrez 7 giyiyormuş, Meza 8, Çerni 18, Hut da 10 giyiyormuş. Yani burada zaten ya Çerni'ye giderdim ya Giuli'ye giderdim. 19 çok iyi oldu. O yüzden Giuli'ye gidiyorum tabii ki. Hero alabiliyorken almak lazım. Önemli de bir sayı değil ya. 19 kimdi giyiyordur oğlum zaten. Hadi bir de sol açalım ya. Buradan bir Vini falan gelse şöyle. İnanılmaz olur bence. Yani çok kötü geliyor oğlum ya. Bak zaten 11'e eledik. Martinelli'nin sırtta 11 yazıyor. Onu alamayacağız o yüzden. Ya bu challenge'lar çok zor oluyor be. Yani burada da en dandik sayıyı elemeye çalışacağım mümkünse. Umarım çok kötü giyen biri vardır. Szoboszlai sanki saçma sapan bir şey giyiyordu ya. Evet, maalesef giymiyormuş. 8 giyiyormuş ya. Oğlum bu böyle 47 falan saçma bir şey giymiyor muydu ya? Lauren James de 10 giyiyormuş bu arada. Yani diğerlerine kaldık. Bizi yine yani Sacı kurtardı. 30 giyiyormuş hoca en son. Yani Rangers B takımında 10 giyiyormuş da onu saymayacağım. A takımda en son 30 giyiyormuş. Allah'tan 30 giyiyormuş. Diğer hepsi böyle <laughs> şey çok kullanılan sayıları giyiyordu. Yani Hacı'ya gidiyorum. 30'u da eleyelim. Ama yani çok kötü gidiyor oğlum draft ya. Bu ne lan? Hadi artık iyi biri ya. Şuradan bir Bellingham atar mı? Bir Totti Bellingham be. Bakalım. Yine fena oyuncu atmadı. Ama bunların var ya yarısı 10 giyiyordur zaten. Yarısı 8 giyiyordur. Evet, Farah Williams 4 giyiyormuş. Bak onu alabiliriz. 4 çok aklıma gelmiyor iyi biri. Gerçi savunmacılar var ya. Vitinha en son 7 giyiyormuş. 17'den 7'ye döndürmüşler. Evet, Sava tahmin ettiğim gibi 10 giyiyormuş tabii ki. <laughs> Ama onu harcamaya değer mi acaba ya Sava'ya? İyi bir orta saha lazım bize baya. Evet, şu arkadaş 3 giyiyormuş şu an ama 87 giyiyormuş oğlum eskiden. Keşke değiştirmeseydi ya. Ama 3'ü burada harcamak çok saçma olmayabilir ya. 3 numara bayağı kullanılan bir şey yine ama kart da bayağı iyi. Bir Amiri'ye de bakalım. Aa bak Nadia Amiri 18 giyiyormuş oğlum. Ya ben hadi 3'ü harcıyorum. En azından iyi bir orta sahamız olsun. Garanti olsun. Bu Joao Neves denen Kardeşimize gidiyorum. Gerçi internette de 3 giydiği fotoğraf bulamadım ha. Ama Transfermarkt öyle demiyor. En son 3 giyiyor diyor Transfermarkt. Oğlum bunlar sallıyor mu lan? 3 yok ya. Oğlum bu Transfermarkt dolandırıcı lan. Baksana Paris Saint Germain sitede 87 yazıyor kocaman. Niye öyle bir şey var Transfermarkt'ta ya? Onu da göstereyim dur. Aha bak şurada yani şu tarafımda yani 87 giyiyormuş. Sonra 6 vermişler, sonra 3 vermişler. Oğlum bu Transfermarkt sallıyor kafasına göre lan. Buradan bakıyorum sayılara ama ben Joao Neves 87 sayacağım oğlum. Aa dur lan şurada yazıyormuş zaten. <laughs> Ben yanlış mı bakıyordum o zaman bu süredir? Yani bir ara 3 giymiş de şu an mı 87? Sonuncuyu en alta mı koymuşlar? Anlamadım ki ya. Neyse buraya bakmayacağım o zaman. Ben hiç Transfermarkt'taki direkt şu şeyine bakacağım. Yanında kısmına bakacağım. <laughs> İyi patlıyorduk, erken fark ettik ha. Valla kadro için de çok iyi oldu ha. 87 kimse giymiyordur başta. İyi tercih oldu. Hop 87'yi de eleyelim. Joao Neves'i aldım baba orta sahaya. Tertemiz. Ki Joao Neves bak sol bek de oynuyor. Oraya kötü biri gelirse atabiliriz belki. Harbi beğendim bu işi. Hadi ofans portalı açalım bir tane daha. Ama artık düzgün bakacağım <laughs> forma numarasına, öğrendik nereden olduğunu. Haydi bakalım. İşte bunlara harcanır baba. Gullit 10 giyiyorsa bile onu harcarım. Harbi kaç giyiyor lan Gullit? Bir bakalım. Evet, emekli futbolcularda yazmıyormuş yanında forma numarası. Yani normal. Onlara buradan bakalım. Bak en son Chelsea'de oynamış Gullit ve 4 giymiş Chelsea süreci boyunca. Kariyerinde de başka numaralar giymiş bayağı ama biz burada 4'ü sayacağız ve çok iyi olacak bizim için. Yani Del Piero'ya bakmıyorum bile, 4 çok iyi çünkü hakikaten. Gullit'i direkt yapıştırıyorum ama bir tane yıldızımız lazım takıma. Bir tane golcü, savunmacı, her şeyi yapabilen bir adam. Gel bakalım Gullit çok güzel oldu. Bak sonunda bir tane star ekleyebildik harbi takıma. Ha Hamşik severler. Hamşik'i de ben çok severim ama yani oyun içi bir yıldız gerekiyordu. O da Gullit oldu. Evet şimdi gaza gelmişken bir kaleci mi açsak? Kalecilerin hepsi bir giyiyordur tahminim. O yüzden yedek kaleciye kalmaması lazım işin. Ya da bir taktik yapıp önce yedek kaleciyi mi açsam? Yedeği daha iyi atıyor genelde. Hadi öyle yapacağım lan, yedek kaleci. Önce o gelsin. Hadi lütfen güzel bir şey be. Bunlar var ya bir giyiyorsa bittik. Ha bu arada hiçbir oyuncu alamıyorsak, yani o forma numarasını kullandıysak istediğim gibi tercih yapacağım. Yani oradan belki kurtarabiliriz ana kalecide. Ama bunların bir forma numarasına bakayım ben. Biri olmayan biri varsa onu alacağım garanti. Evet sadece ikinci oyuncuya bakarken <laughs> bulduk. Bu Wellenreuther 22 giyiyormuş bak, 22. Helal olsun sana Wellenreuther. Ben kaleci olsam bir isterdim yani. Ama yedek kalecidir belki, ondan giyiyordur. Gel bakalım, hiç bakmıyorum. 22 hiç sorun değil çünkü. Hop ekledik yedeğe. Direkt ana kaleciyi açsak mı acaba? Hadi açalım ya, zaten biri elemedik. Yani umarım hayvani iyi bir kaleci atar. İşte bunlar çok iyi. Şu Angerer kartı ne lan? 95. Oha ama boyu kısa ya. Ben kalın kalecileri sevmiyorum oyunda. Pepe Reina beceri 5, zayıf ayak 5. Çok iyi lan. Şimdi bunların hepsi bir mi giyiyor ona bir bakayım. Yani hangilerini alabiliriz onları görelim. Oha lan Pepe Reina 25 giyiyormuş oğlum. Çok değişik ya. Thibaut Courtois tabii ki 1 giyiyor. Benim kafam biraz onda ama bakalım. Bu Leon'u almak istemiyorum. Onu atladım direkt. Angerer'e bir bakalım. Evet Angerer de galiba 1 giyiyor. Yani kadın futbolcuların numaraları bulmak zor ya. Fotoğraflara baktım 1 giyiyordu. O yüzden 1 sayacağım onu. Ya bu Courtois ile oynadım ben daha önce oyunda. Fena değil ama şu Angerer'i bir deneyesek mi acaba? Bayağı da iyi duruyor kart hakikaten. Hadi Angerer'e gidiyorum hakikaten ya. Burada biri eleyelim. Bana da bir değişiklik olsun. Bayağıdır kadın kaleci almıyordum. Görmüş olalım. Belki ben çok ön yargılıyım bu konuda.
Evet, ilk 11'de sadece savunma hattımız kaldı artık. Yavaştan bitiriyoruz 11'i. Daha yedekler var. Daha benim çok ödevim var. <laughs> Çok forma numarası bakacağım. O yüzden hızlı hızlı devam edelim. Sağ beke geçiyorum. Ya da dur ya, stoper açalım oğlum önce. Stoper daha önemli. Bir Van Dijk atsan ne güzel olur babacım ya. Aa iyi, iki tanesine bakmama gerek yok. Direkt bu formalı promodan getirdi. İkisi de 5 giyiyor bir de, ilginç. Ya burada çok iyi biri yok açıkçası ya. Şu Cvetkovic kimya alıyor mu abi sen? Almıyor da. Bunu kimyalayamayız hayatta. Evet, Gabriel maalesef 6 giyiyor. Oğlum 6 orta saha numarasıdır ya. Sen niye 6 giyiyorsun? Yani burası da 55 giyiyormuş. Hadi 6'yı harcamak istemediğim için bunu alacağım ya. Ama harbi kimya imkansız olacak. Gerçi en çok oyun tarzı da bunda ya. Oyun içi fena olmayabilir. Boyu kaç babanın? 1.95 iyiymiş lan. Tamam, Cvetkovic'i attık. Nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Cvetkovic diyeceğim ben. Yani şu sol stoperden bir Van Dijk falan lazım hakikaten. Umarım gelir iyi bir şey. Oha, ooo. Çok iyi. İki tane çok iyi oyuncu var. Zaten kalanına bakmayacağım. Van Dijk ve Leny Yoro'ya bakacağım. Ama büyük ihtimal Van Dijk alırız oğlum buradan. Van Dijk'ı zaten çağırdım artık. Lan Van Dijk 3 giymiyor muydu? 4 mi giyiyor oğlum Van Dijk ya? Lan ben 3 giyiyor diye hatırlıyordum. 4'ü harcadık ya. Harbi tadım tuzum kaçtı. Van Dijk'ı o kadar çağırdım geldi. Alamıyorum. Umarım Leny Yoro'yu alabiliyoruzdur. O kaç giyiyor acaba? Oğlum ben niye 3 hatırlıyorum bu adamı ya? Evet, Leny Yoro en azından 15 giyiyormuş. Yani o da 4 giyse kafayı yerdim herhalde ama diğerlerine bakmıyorum ya. Hincapié de fena değil ama Leny Yoro oyun içinde bayağı iyi. Ben kullanıyordum kendi takımımda. Yani Van Dijk artık başka güne kaldı. <laughs> Alamıyoruz burada. Hadi Leny Yoro gel babacım. 15'i de eledik. Bak arka kısımda takım toparlamaya başladı ve daha bayağı kullanmadığımız rakam var. Onları yedeklerde kullanacağım. Çatır çatır. Mesela 10 kullanmadık. 8, 7, 6 yani hiçbirini kullanmadık. Ha 4'ü de Gullit'te kullandık lan. Tamam, çok pişman değilim o zaman. Van Dijk'a yani 4'ü saklayabilirdim diye düşündüm de bir an. Şimdi önce bir sol beki açalım. Sonra sağ beki açar bitiririz 11'i. Oy. Güzel geldi. Dimarco kaç giyiyordu oğlum? Bende de hiç forma bilgisi yok ha. Dimarco kaç giyiyor hiç fikrim yok şu an. 3 falan diye sallayacağım kafadan. Evet, 3'ü baştan tutturmuşum ama 32 giyiyormuş Dimarco ki 32 bayağı iyi ha. Dimarco'yu direkt yapıştırabiliriz. Yani 32 giyen çok yoktur tahminim. O yüzden bayağı güzel olur, bizi rahatlatır. Yani Bompastor'a da bir baktım ama 8 giyen fotoğraflarını gördüm sadece. Yazmıyor hakikaten hiçbir yerde. O yüzden hadi Dimarco'ya gidiyorum. 32 harbi güzel bizim için. Hop yapıştırdık Dimarco'yu. Ve artık sağ bek kaldı 11'de. Hadi hızlanalım azıcık. Hemen açtık. Oy. Kart ne lan? Ben bu kartı ilk defa görüyorum. Lilian Thuram. Çok iyi duruyor kart. Yani alabiliyorsam alacağım Thuram'ı. Thuram sanki 3 giyiyordu bir de yanlış hatırlamıyorsam. Alabiliyorsam direkt alacağım. Diğerlerine bakmayacağım bile. Thuram'a bir bakalım. Evet, basıyorum, birlikte görelim. Lan 50 tane şey çıktı. <laughs> Birlikte göremedik. 15 var, 21 var, 2 var. Hangisi oğlum? 15 ise alamıyoruz. Evet, Lilian Thuram'ın da transfer marketine girdim. Şöyle inelim. Oo, 21 giymiş hem de yıllarca 21 giymiş. Tamam, Thuram resmen 21. 21'i harcadık mı? Yo, harcamadık. 22 harcamıştık. Thuram'ı yapıştırıyorum baba. 21 yani Thuram 10 bile giyiyorsa alacaktım buradan. Kart inanılmaz duruyor ve Thuram stoper de oynuyor. Yani o Cvetkovic yerine de atabiliriz. Hadi Thuram'ı yapıştırdım. İlk 11'i tamamladık şu an. Yani geri kısımda bayağı topladı hakikaten. Bak geri kısmı hiç değiştirmesem memnunum şu an. İleride Gullit çok iyi ama santrafor lazım bize bir tane. Bir de sol orta lazım. Kalanı idare eder bence ya. Gayet güzel gitti aslında ilk 11. Hatta var ya direkt santrafor 7 açacağım. Forma numarası elenmeden. Buradan da bir Ronaldo gelecek zaten. Oosterwolde kaç giyiyordu ya? Oğlum Oosterwolde ben çok oldu lan görmeyeli sanki. Hatırlamıyorum adamın <laughs> varlığını. Evet, Oosterwolde 24 giyiyormuş. 24'ü kullanmadık. Hadi direkt Fenerli kardeşler için. Bakmıyorum diğerlerine. Oosterwolde'yi alıyorum burada. Evet, yedekleri bitireyim önce o zaman. Santrafor 7 demiştim. <laughs> Oosterwolde geldi. Hadi yanını açıyorum bir de bakalım. Buradan bir Ronaldo be baba be. Baya kötü atıyor ya. Evet, yine Fenerbahçeler için Elif Elmas'ı alacaktım ama 11 giyiyormuş. Alamıyorum o yüzden. Kendi keyfim için Nicolas Jackson'u alacaktım. Onu da alamıyoruz. 15'i de kullandık yani. Yapma oğlum, Kangin L'yi alalım diyordum. 19 giyiyordu. 19 harcadık. Oh. Maalesef bu Blas 10 numara giyiyor. Montiel de 7 giyiyor. Yani ya 10 ya 7. Burada harcamak zorundayız. Ya oğlum çok erken geldi bu şey ya. İkisi de çok önemli. Bak biri Messi biri Ronaldo. Ulan hangisinden vazgeçeceksin? Şimdi bize santrafor lazım. Bak takımı da açayım. Ulan Nicolas Jackson 15 giyeceğine 16 giy ya. Sen de abi 18 falan giysen alacağım seni. Şimdi bize bir santrafor lazım takımda. En ileri koymak için. O da Ronaldo yani. Daha santrafor olan Ronaldo. O yüzden burada 10 numarayı eleyeceğim maalesef. Yani Blas 10 giyiyordu. Blas'ı alacağım, 10 numarayı elemiş olacağım. Ama harbi yani içim burkuldu oğlum. Şu Kangin 19 giyince sevinmiştim ben gördüğümde. Sonra bir baktım kullanmışız. Harbi kötü oldu. Neyse Blas'ı aldım ve 10 numarayı çöpe atmış olduk. Tadım tuzum kaçtı yani. Uzatmayalım, bitirelim. Ama iyi bir oyuncu geldiğinde alacağım artık. 7 numara falan. Yani ama çok kötü atıyor oğlum bu da ya. Laimer sanki saçma bir şey giyiyordu. Öyle bir şeyse alacağım yani. Laimer kaçtı lan? Evet, Laimer 27 giyiyormuş. Yani çok uzatmadan alıyorum buradan Laimer'i. Yedekten devam da artık iyi bir şey atsın oğlum yedekten ya. Bu da biraz suyunu çıkarmadım artık. Aa işte bunları ver biraz ya. Bak buradan Carlos Alberto çok iyi duruyor baba. Ya da Nedved 10 giyiyordu galiba da. Nedved de olur, Yaya Toure olur, Zé Roberto hepsi iyi yani. Hepsini <laughs> alırım şu an. Hiç sorun yok. Bir tek tek bakalım. Carlos Alberto kaç giyiyor? Maalesef bir tek 4 var kayıtlarda. Onu alamıyoruz o yüzden. Ulan Van Dijk 4, Gullit 4, Carlos Alberto 4. Oğlum herkes 4 giymiş ya. Yani Juanmi zaten 7 gözüküyor tepesinde. Bir Nedved'e bakayım. Aa, Nedved 11 giyiyormuş. 11'i de kullandık, alamıyoruz. Oğlum bu gidişle Juanmi'ye kalacağız herhalde ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, yapma ya. Oğlum Yaya Toure yıllarca 42 giymiş bak City'de. Bıraktığı takımda ama dur orayı göstereyim size de. Yani sırf başımıza bela olsun diye bak. City'de 42 42 42. Çin'de Huang Hai'de 24'e geri dönmüş. Yani Barcelona'da giydiği numaraya. Yani Yaya Toure mahvetti bizi ama kuralı baştan koyduk artık, yapacak bir şey yok.
Ne çok oynamış lan Yaya Toure. Evet, son şansımız Ze Roberto. Sanki Ze Roberto da 10 giyiyordu gibi hatırlıyorum ama. Puh yani oğlum 11 giyiyormuş ya. 11'i de kullandık en başta. Bu bir ceza ve bitmiyor ya. 11. Ze Roberto'yu alamıyoruz. Harbi Juanmi'ye kaldık. Allah'ım ya Rabbim yani şu kadar iyi seçim varken gittik Juanmi'ye kaldık. Abi sol ortada oynuyor mu? Aa, Santrafor oynuyormuş lan en azından. Beceri hareketi de 5. Maalesef bizim için yine geliştirme ama oğlum şu Carlos Alberto var, Nedved var. Herkes aynı numarayı giymesin arkadaşım. Biriniz de 31 giyin lan. Carlos Alberto 31 giy ya. Neyse Juanmi'ye kaldık, mecbur alıyoruz. Ve Juanmi ile 7'yi de kullanmış olduk. Yani of. Juanmi'yi nereye atabiliriz? Yani Gullit'i Santrafor'a çekip belki bir şeyler yapabiliriz ama şimdilik Juanmi'yi en öne atacağım. Sonra ayarlarız zaten. Şu Al Salem'den kurtulalım bir. Evet, kaos üstüne kaos devam ediyor. Biz de yedeklerden devam edelim hadi. Bari bütün kullandıklarım gelsin de abi. Ama bu ne ya? Evet, en değişik şey kim giyer buradan? <laughs> Tipsel Mayinka bence çok saçma bir şey giyiyordur. Mayinka 6 giyiyormuş. 6'yı harcayacak yerim yok. Clinton Mata 22 giyiyor. 22'yi harcadık. Oğlum bu harbi bir tılsım var üstümüzde lan. <laughs> Yani çok saçma şu an ilerliyor. Evet, Allah'tan Feldman 34 giyiyormuş. Kurtardı bizi birazcık Feldman. Buradan da 6 gitse ağlardım ha. Böyle Xavi Mavi gelir. Xavi mi 6 giyiyordu lan? Xavi 6 giyiyordu. Feldman alıyorum direkt, 34'e eleyelim. Yedekler görüyorsunuz yanında berbat gidiyor. <laughs> Hadi bir tane yedek kaldı. Sonra da rezervleri bitireceğiz. Abi lütfen iyi bir şey at artık ya. Oh. Oh. Şimdi buradan gider ablayı alırız ha. Diğerlerini <laughs> almışızdır. Cannavaro ama 3 giyiyordu sanki. 3'ü de harcamadık. Burada öncelikli bakacağım. Cannavaro, Koeman, Ashley Cole olarak bakacağım. Allah Allah. 3'ü ben zaten yanlış hatırlıyormuşum da. Oğlum gider ayak 23 almış. 23'ü kullandık mı biz? İyi bari 23 boşta bak. Cannavaro'yu alabiliyoruz. Ya keşke meşhur oldukları forma numarası deseydim de artık son numara dedim. Al Ahli Dubai Club'da 23 giydi diye 23 sayılıyor Cannavaro. Evet, Ronald Koeman da. Dur lan şöyle göstereyim. Tipleri göstermedim size. Koeman 4'ten emekli olmuş. Yani herkes 4'ten emekli. Ben de 4'ten emekli olacağım artık. Koeman'ı alamıyoruz yani. Evet, Ashley Cole'dayız ve 26'dan emekli olmuş kralım. 3 giyiyormuş normalde. Yani ikisi de uyardı bize herhalde. 26'yı da kullanmadık. Yani ya Cannavaro'yu alacağım ya Ashley Cole'u alacağım. Bizim sol bek kimdi unuttum bile. İyi biriydi ama sanki ya. Aa, Di Marco var. Sanki Cannavaro daha iyi olur. Stoperimiz daha eksik gibi geliyor bana. Yani şu Cvetkovic yerine atarız. Di Marco idare eder bence ya sol bekte. Aynen öyle. Cannavaro'yu alıyorum buradan. Ve kaç giyiyordu? 26 mıydı ya? Evet, 23'müş. Tamam. Sıkıntı yok. Yanlış yazmıyorum. Şöyle stopere de atalım. Yani bu video çok uzun sürüyor herhalde şu an. Sizde ne kaçıncı dakika bilmiyorum da. Ben bayağıdır kayıttayım. Format olarak kendimi çok yorucu bir şey seçmişim. <laughs> Neyse zaten 5 oyuncu kaldı. Yani 5 kere 5 25 tane daha forma bakacağım. Ya hala harcamadığımız numaralar var. Mesela James Maddison'ı harcadık. 10 numarayı harcadık. Bir bakayım, bu kısmı çok uzatmayayım. Alabildiğim en iyi alacağım direkt. Merino'yu alacaktım. 23'müş, alamıyoruz. Demin harcadık. Evet, Kevin Rodriguez 77 giyiyormuş. Bize uygun diyeceğim. Aynen 77'yi harcamamışız, güzel. Kevin Rodriguez'i alıyorum direkt. Gel bakalım baba. Ya hala sol ortamız eksik oğlum ya. Di Marco oynuyor mu? Aa, Di Marco oynuyor lan. Ashley Cole'u alıp Di Marco'yu sola mı atsaydık? Aslında iyi olurmuş ha. O an hiç aklıma gelmedi. Neyse çok da sorun değil. Belki bir tane iyi bir sol orta gelir. Oy.
Salah geldi. Maddison yine geldi lan aynı kart. Evet, Salah zaten 11 giyiyor. Brahim Diaz da 21 giyiyormuş. Bilmiyordum ama alamıyoruz. Maddison'ı alamıyorduk. Perrin de 10 giyiyor. Ulan Quintero'ya mı kaldık? Quintero 8 giyiyor. 8'i de yani bütün büyük sayıları en dandiklerde harcadık. 8'i harcamamıştık değil mi? Aynen. Yani şu seçimin arasından gittik Quintero'yu aldık. 8'i de ona harcamış olduk. Gerçi zaten çok seçim kalmadı da. Yapacak bir şey yok. Quintero'yu aldım. Yedek kulübesi yanımda <laughs> berbat ötesi. <laughs> Çok kötü gidiyor harbi. Ama 3 oyuncu kaldı. Yeah. Mikrofon kopardı beni ama Alfonso'yu son anda <laughs> gördüm, şaşırdım, orayı koymuşumdur. Alfonso 3 giyiyor sanki değil mi? Oğlum ben niye 3 falan hatırlıyorum bunları ya? 19 ne ara? <laughs> 19 mu giyiyordu Alfonso? Alfonso'yu alamıyoruz bir de. 19'u harcadık. Yok artık ya. Ulan hep 19 giyiyormuş adam bir de. Ben niye 3 falan hatırlıyorum ya? Yani umarım diğerlerini de harcamışızdır bak. Bono 1 giyiyor diye hatırlıyorum. Yani oğlum ya hatırladığım her şey yanlış lan. Bono 37 giyiyormuş. Ya ne alakalı ya? Hayatında bir kere 1 giymiş. Atletico Madrid B takımında. Evet, 37'yi harcamadık. Ya kalan oyuncular çok umurumda değil. O yüzden Bono'yu alıp geçeceğim buradan uzatmamak için. Ama bir an gerçekten umutlanmıştım ya. Birkaç tane fena olmayan geldi. Lavel aslında şu an bizim için güzel olur ha. Yani kanat oynayabilecek biri lazım bize, sol orta. Gördüğüm kadarıyla 16 giyiyor Lavel. Yani 16'yı da harcamadık. <laughs> Allah'tan artık bir tane harcamadığımız şey var. Alıyorum direkt ya Lavel'i. Sol beke atacağım. Hadi Lavel'i öne atıyorum ya, tamam. Orta özelliği var. Orta falan yaparız Gullit'e. Hatta Gullit'i karşıya atayım da kafasını açarız. Tam şu arkamda sadece bir oyuncu kaldı. Lan ben bir yerden sonra not almayı unuttum herhalde ya. Neyse artık. <laughs> Beyinler yandı buraya kadar. Oh! Lan Mbappe geldi. Mbappe 9 giymiyor mu? Oğlum Mbappe artık 9 giysin ya. Bak 9'u kullanmadık. Mbappe çok kritiksin. Mbappe çok kritiksin. Hadi Mbappe. Mbappe 9 giyiyor. 9 harcamadık değil mi? 9 harcamadık işte bu. Ya bu reklamlar ne? Oh, bitiriş çok iyi oldu. Bitiriş çok iyi oldu. Ya bu reklamlar ne babacım ya? Üf, sansür koydurtacaksınız bana ekstra. O Mbappe çok iyi oldu. 9'u galiba harcamadık gençler. Bir yerde sapıtma olduysa kusura bakmayın. Şöyle yanlış bir hareket yapmadan Mbappe'yi şöyle seçeyim. Ay, hadi gel. Oo, arkamda da kaldı. <laughs> Evet, arkamda kalmasın ya. Şöyle Juanmi yürü git lan. Ve kadroyu sonunda bitirdik. Çok uzun bir araştırma vardı bu draftta. Harbi zorladı beni. Ama baya güzel bir draft kurduk. E şimdi zaten bu kadroyla maçlara gireceğiz. Bakalım gidebildiğim kadar gitmeye çalışacağım. Bayağıdır da oynamıyorum draft. Yani ilk baştan da elenebilirim. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. Hadi o zaman maça doğru geçtik. Evet, geldik maça. Aa, yani dediğim gibi bayağıdır oynamıyorum. <laughs> O yüzden her şey olabilir bu maç. Ama olsun, draftlara bir geri ısınmış oluruz. La oğlum buna da iyi takım gelmiş ya. Yedik gibi gençler, yedik gibi. <laughs> Aa, eyvah. Daha önce de galiba bir kere falan elenmiştim ilk baştan ama dur bakalım, daha yeni başladık. Çok güzel aldın. Mbappe'de sadece hızlı şey var. Şöyle açtık mı baba? Ah. Mbappe güzel attık gibi de ya oğlum hızlan ya Mbappe. Tek olayın hız ya.
La bu ne? Bu Douglas ne oğlum ya? Aynı golü yiyeceğiz ha. Aynı golü yiyeceğiz. Aynı golü yedik ya. Allah'ım ya Rabbim. Aman. Lan. Ya onu yemem hocam. Onu yemem. Oynamayı unuttum da o kadar da değil. Çok güzel. Alayım faulümü ama. Faul yaptı ya. Ya oğlum ben harbi unutmuşum oynamayı la. Zaten geçen video bir maç 8 gol yedim ya. Siz de dalga geçmişsiniz benimle yorumda. Ama <laughs> haklısınız yani 8 gol yedim. Suyu yapıyorum. Hadi Gullit. Bir şut çekeyim bari yani, ne yapayım? Yani bir şutumuz olsun oğlum, artık dokunmaya başladı. Gullit çok güzel koştun lan. Al ama. Abi ya. Şu Gullit'e keser gibi. Gullit vur kafayı lan. Ya bu Gullit'le ben daha önce oynadım zaten. Deve gibi boyu var ama kafa vuramıyor adam ya. Çok ilginç. Hava toplarını alıyor ama hiç gol attığını görmedim kafayla. Yardır Di Marco. Bas Di Marco. Yine bir Gullit ama çok geç atıyorum ya. Nasıl girdi lan bu? Çok güzel gol attık da. Offside'dı tabii. Evet bayağı kötüyüm hakikaten ama deneyeceğim. İkinci yarı dönmeyi deneyeceğim. 2-0 hala Madrid, hala YVZ. Yani içimde bir yerde iyi oynayan Yavuz hala duruyordur. Bakalım onu çıkarabilecek miyim? Hayır. Hayır. Ya Douglas yeter artık. Offside hocam bu. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor oğlum bu adam? Aa, şu adama en azından bir tane atmam lazım ama. Ayıp yani atamazsam. Aynı gol yiyeceğiz. Aynı gol yiyeceğiz. Evet, bütün ümitlerim, hayallerim yıkıldı. Hop tamam, bir tane attık. Yani atamasam harbi ayıptı. Bir tane bile atamasak. İki de mi geliyor? Aa, neredeyse şaşırtıyordu ha. Çok güzel. Mbappe direkt vur. Evet, oynamayı maalesef maç sonlarına doğru hatırladım. Ya bu adam sonraki maç elenir var ya. Hiç iyi oynamıyor da. Ben harbi batırdım ya. Yani kaleciyi maleciyi de çok test edemedik. Evet maalesef yenildik. Ha tabii yine kendime ceza olarak paket açacağım tabii ki. Hem de bugün bayağı bir paket açalım. Direkt ilk maçtan gittim çünkü. <laughs> Lan 100 coin'lik paket açtım ha. Oha, ikon çıktı oğlum 100 coin'lik paketten. Garanti miydi acaba? Burayı videoya koymayacaktım normalde, öyle açmıştım öylesine. Ulan bu fiyat ne oğlum ya? Bu ikonlar da harbi çok değersiz oldu oyunda. Ama iyi valla. Hiçlikten ikon geldi bir anda. Evet, esas bu paketi açacaktım. Bu son promodan paket. Bundan hiç açmamıştık geçen videoda. Ölümsüzler garantili paket diyor. Ölümsüzler diyorsa benim aklıma Messi, Ronaldo gelir aga. Onlardan birini vermezse benim gözümde ölüdür. Bakalım kim? Santrofor. Aa, Yunan mı? Portekiz Ligi. Kim var lan? Hiç kimse gelmiyor aklıma.
Pavlidis kim oğlum ya? Mostovoy. Yine dandik biri büyük ihtimal. Mostovoy kartı iyi duruyor da. Mostovoy'un kartları hep çok ucuz oluyor ya. Bak ooo! Lan bizim kaleci geldi. Oha bu pahalı mıdır? 150k falan iyi lan yine. <laughs> 100k'ymış ya. Oha 95'lik kaleci geldi lan. Yani maç içinde deneyemedik ama artık denerim başka yerde. Mostovoy ne kadar? Aynen 20.000 falan. Yani çok para etmiyor. Bu zaten para etmiyor. Ama abla şaşırttı beni ha. Niye bu çıkmadı oğlum ekrana, Mostovoy çıktı. Neyse bir tane 95'lik çıkardık bak. İyi paketlere devam o zaman. Aynısından bir daha mı açsak ya? Ama dur bakayım başka güzel bir şey varsa onu açalım. Bundan bir tane daha açacağım ama. Evet bir tane daha bu promodan paket var ve bu da ya hero ya da ikon içeriyormuş. Bak bu iyi la. Kim var harbi hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama açalım bir tane bundan bakalım. Evet erkek biri hero şeyine benziyor. Ama aynı lan yine. Bu Pavlidis ne oğlum? <laughs> Hep mi gelecek ya? Tamam çok ölümsüzsün kanka. Pavlidis harikasın. Aa Bompastor. Yani yine kart müthiş duruyor tabi de. Bilmiyorum bu da çok pahalı değildir gibi geldi bana. Evet 60 bin falan Bompastor. Ama kart harbi iyi duruyor ha. 3 tane o plus tarzı var. Kalanı zaten haftanın takımı dümdüz. Ama iyi bunları <laughs> kadro kurma şeylerine basarım. Yani gençler paketler çok kötü ya. Hadi birer tane daha açalım. Şu 1500'lüğü bir açalım. Sonra 2.5'luktan da açarız geçeriz. Yine Pavlidis gelirse kafayı yiyeceğim diyecektim. O Ederson gibi ya da Alisson. Alisson'muş tamam. Arkada kim var? Hadi. Kimse yok mu lan? Oğlum yanlış paket mi açtım? Demirovic tamam çok güzel gözüküyorsun. Bir tane özel kart olacak. Aa, ikon geldi lan yine. Gerçi ikon veya hero garantiliydi zaten. Laurent Blanc ofansif orta oynuyor bu kart. Aslında kart yine yani sağlam duruyor ama bakayım fiyatına. Yani 17.000. Oğlum ikonlar harbi çok değersizleşti oyunda ya. Yani eskiden mesela FIFA 16'da şöyle bir kart olacak. Yani oyunun en pahalı kartlarından olurdu herhalde ama şu an çok bir kıymeti yok. Arkada da çok da biri yok ya. Evet o yüzden son şundan da açıp bitiriyorum paket işini. Haydi bakalım. Ne geliyor? Erkek mi lan bu? Orta saha. Belçika. De Bruyne gibi. Aynen De Bruyne geldi. Arkada kim var baba? Arkası önemli ya. Ya yine mi Mostovoy? Oğlum geldi zaten bu ya. Ne yapayım? İki tane Mostovoy'u ne yapacağım ben? Aa, neyse Declan Rice geldi o free kick golü <laughs> için. Aa Osimhen de gelmiş, tamam güzel. Ama bu paket çok kötü geldi. Hadi bir tane daha açalım ya. Bir daha Mostovoy gelirse oyunu siliyorum gençler. Sizin de gözünüz... Lan geldi mi? Lan geldi mi? Gelmedi inşallah. Ha bu Alcaber. Aynen Hero Alcaber gibi bu. Bir tane daha mı Hero var? Aa geldi ama tek gelmedi. O yüzden silmeyeceğim oyunu. <laughs> Yani kaçmak için söyledim şu an. Ama yeter harbi ya. Bu Mostovoy sevdası ne oğlum bu oyunun? Oha! Lan böyle bir şey beklemiyordum ha. Angerer. Burada ne? Üst lan Angerer. 95'liği geldi. 91'liği de geldi. Nedved ikinci gelişi. Mostovoy 50. gelişi falan. Yani gerçek bir para tuzağı bu oyun paketleri. Her neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani farkındaydım zaten. Bayağıdır oynamıyorum çünkü oyunu. Kötü oynayacağımın farkındaydım ama ilk maçtan da gitmem diyordum. Önceki videolarımdan birine gitmek için de hemen yanıma gidebilirsin. O sırada bir like atıp abone olursan çok mutlu olurum. Kendine de çok iyi bak. Sonraki videolarda görüşürüz.